Turkcell Dijital Operatör uygulaması üzerinden TL'yi pakete çevirme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda sizlere bu soruyu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle uygulamaya giriş yaptıktan sonra açılan sayfada paket al seçeneğine tıklayarak devam edin. Daha sonra karşınıza gelen ekranda size uygun olan paketi belirledikten sonra altında bulunan incele butonuna tıklayarak ilerleyin. Ve sonraki aşamada sayfanın altında bulunan hemen al butonuna tıklayın. Sonraki aşamada sayfanın altında bulunan sözleşme bilgileri kutucuklarını işaretledikten sonra TL bakiyenle al butonuna tıklayın. Ve bu şekilde işleminiz gerçekleşmiş olacaktır. Sizler de bu adımları takip ederek telefonunuzda bulunan TL'yi paket yapabilirsiniz. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.